Merhaba, ben Doktor Burkay Adalığ. Meleklerin Payı Bir Viski Macerası ve İmbikten Kadehe Distile İçkiler Dünyası kitaplarının yazarıyım. Viski ve içki kültürü üzerine bilgi ve deneyimlerimi okurlarımla paylaşıyorum. Bu videoda viski tarihini sizlere özetlemek istedim. Daha önceki videolarımda da uzun uzun konuştuğumuz konulardan bir tanesi. Ancak kısa, kompakt bir videoyla özetlemenin daha doğru olacağını düşündüm. Evde kal döneminde yaptığım bazı canlı yayınlarda bu konuyu uzun uzun konuşmuştuk. Eğer onları da izlemek isterseniz YouTube kanalımdaki diğer videolarda bu konuyu görebilirsiniz. Viski tarihi deyince önce biraz vodka tarihi ve konyak tarihini de bilmemiz gerekiyor. Biraz da milattan önceye kadar gitmemiz gerekiyor. Alkol tarihinden başlamamız gerekiyor. Elbette iki bin üç bin yıllık bir tarihi size uzun uzun anlatmayacağım ama ana başlıklarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle alkolün nasıl e, yaratıldığını, nasıl icat edildiğini bilmemiz gerekiyor. İlk alkoller yüksek alkoller değil. Viski, vodka gibi içkiler çok uzun yıllar önce olan içkiler değil. E, dünyada gördüğümüz ilk alkoller bira ve şarap. Bira ve şarap yani fermente içkiler herhangi bir şeker kaynağının mayayla buluşması ve düşük bir alkol oluşmasıyla oluşmuş içkiler. O yüzden milattan önce on binlere kadar takip edebiliyoruz bira ve şarabı. Göbekli Tepe'de, eski Mısır'da bira ve şarap üzerine buluntular, kalıntılar olduğu için içki tarihini milattan önce on binlere kadar çekmemiz mümkün. Distile içkilere geldiğimiz zaman, yani damıtılan ve yüksek alkollü içkilere geldiğimiz zaman e, tarihi biraz daha ileri sarmamız gerekiyor. E, milattan sonra yedi yüz yirmi birde Horasan'da doğan Cabir bin Hayyan bira ve şarabı imbik adını verdiği, alembik adı verdiği bir aletten geçirerek özünü çıkarmayı başar, başarıyor. Ve hemen arkasından gelen Al-Razi bu çıkan öze etil alkol adını verince etil alkol bulunmuş oluyor. Yüksek alkol başlarda tabii ki keyifle tüketmek için, akşamüstleri içmek için bulunmuş bir madde değil. İlaç olarak, kozmetik olarak kullanılmış. Zaman içinde farklı ülkelerde farklı kullanımların başladığını görüyoruz. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi vodka. Rusya mı, Polonya mı hala tartışılıyor. Ama vodka milattan sonra dokuz yüzlerde, binli yıllarda Rusya'da ve Polonya'da tahılların kullanıldığını, önce bira gibi bir alkolün üretildiğini, daha sonra alembiklerden geçirilerek vodka üretildiğini biliyoruz. Vodka üretimi daha sonra Avrupa'ya doğru da kayıyor. Distile içkiler Avrupa'da da e, tanınmaya başlıyor. Bu dönemde biraz daha birkaç yüzyıl daha ileri sarıyorum. E, Fransa biliyorsunuz bir şarap ülkesi, bir e, üzüm ülkesi. E, şarap yapmak için çok da uygun olmayan üzümler, üzümleri imbikten geçirdikleri zaman e, güzel bir içki olduğunu fark ediyorlar ve konyak doğuyor.
Konyak her zaman en kaliteli şaraptan yapılmaz. Hatta tam tersi şarap yapılmayacak asidik üzümler kullanılarak yapılır. Burada da ilginç bir ayrıntı var. Hollandalılar e, o dönemde Bordeaux bölgesindeki bu konyakları çok beğeniyor ve biz bunları ülkemize götürelim deyip fıçılara doldurup gemilerle ülkelerine götürüyorlar. Birkaç ay fıçıda kalan bu alkollerin çok daha lezzetli olduğunu görünce fıçı olgunlaşması kavramı ortaya çıkıyor. bin iki yüz, bin üç yüz, bin dört yüzlere geldik. Yine hızlıca sarıyorum. İrlanda mı İskoçya mı? Hala bilmiyoruz. İrlandalılar biz bulduk diyor, İskoçyalılar biz bulduk diyor. Viskinin tam olarak kökeni neresi bilmiyoruz. İrlandalıların bulmuş olabileceğiyle ilgili e, öngörülerim, e, düşüncelerim, okumuştuğum, okumuş olduğum metinler var. Ama ilk yazmayı başaran İskoçya olmuş. Elimizde bin dört yüz doksan dört yılına tarihlenen bir vergi defteri var ve e, üşkiva yapmak için sekiz bol arpa kullanılması gibi bir cümle geçiyor. Üskiva, aqua vita, Latince'deki aqua vita ile aynı köken. Üski su, va yaşam demek, yani yaşam suyu. Üskiva zaman içinde evrilerek üski, viski, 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 bugün kullandığımız viski kelimesine evriliyor. Yani şu anda da kullandığımız tüm dünya dillerinde kullanılan viski kelimesi İskoç Galcesindeki üski kelimesinden, yani su kelimesinden türetiliyor. Burada da ilginç bir ayrıntı var. Aquavita yani yaşam suyu daha sonra aquavit olarak bir içki olarak İskandinav ülkelerinde e, hala içilmeye devam ediliyor. Konyak üretileceği zaman imbikten çıkan ilk içkiye eau de vie deniyor, yani yaşam suyu. Ülkemizde de Osmanlı'dan başlayarak pek çok edebiyatta, kitapta, e, yazıtta e, ab-ı hayat kelimesini görüyoruz. Yani yaşam suyu, yani tüm dünyadaki içkiler bir noktada yaşam suyu olarak karşımıza çıkıyor. Bu da etimolojik olarak ilginç bir ayrıntı. İskoçya'da bin dört yüz doksan dörtte Üskiva diye kayıtlar olduğunu biliyoruz. Ancak tam olarak ondan sonra nasıl e, süreç ilerledi bu konuda çok bilgimiz yok. Çok da fazla kayıt yok elimizde. Ancak bildiğimiz şu ki bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüzlü yıllarda İskoçya'nın her tarafında herkesin neredeyse bahçesinde e, küçük bir imbik var ve herkes viski üretiyor. Evet, ülkede çok yaygın olarak üretilen bir alkol e, viski. Ancak fıçıya ne zaman koyduklarını tam olarak bilmiyoruz. Üretilen ilk viskilerin fıçıya konmadan tüketildiği ile ilgili e, yazıtlar, e, belgeler de var elimizde. Bunları da Meleklerin Payı Bir Viski Macerası kitabımda e, anlatmıştım zaten. İskoçlar viskiyi üretiyor. Herkesin evinde bir alkol var e, ve eve bir misafir geldiğinde e, ne sunulacak? Tabii ki evde yapılan viski sunulacak. Bunun için de çok özel kaplar kullanıyorlar. Tabii bin dört yüz bin beş yüzlü yıllarda şimdi kullandığımız gibi Cam, kristal harika viski bardakları yok. E, ahşaptan yapılmış, daha sonra metalleri de üretilmiş Quaich adını verdikleri e, özel kaplar kullanıyorlar. İki ucundan tutulan kaplar, e, bir misafir geldiği zaman içine ürettikleri viskiden koyup bir yudum alıp karşısındaki misafirine veriyor. Misafiri de iki eliyle alıp bir yudum alıyor. Bizim mırra kahvesi kültürüne benzeyen böyle paylaşımcı, dostane bir e, içme kültürleri gelişiyor. bin yedi yüz bin sekiz yüzlere geldik. İskoçya'da pek çok damıtım evi çalışıyor. E, ismini duyduğunuz pek çok damıtım evi bin sekiz yüzlü yıllardan itibaren operasyonda. E, ancak o dönemde bu damıtım evleri içkilerini çok single malt olarak satmıyor. Şu anda bildiğimiz gibi pek çok e, marka single malt olarak şişelemelerini sunuyor. E, herhangi bir e, bakkalda, tekel bayinde, zincir marketlerde gördüğünüz markalar o yıllarda yok. O yıllarda bazı akıllı iş adamları İskoçya'nın değişik yerlerinde üretilen bu viskileri alıp kendi dükkanlarında e, satma kararı alıyorlar. Bu kararı ilk alanlardan biri bin sekiz yüz yirmi yılında John Walker. Viski tarihini bin sekiz yüz yirmiden günümüze doğru anlattığımızda çok önemli bir kısım John Walker ve ailesi üzerinden ilerliyor. John Walker deyince zaten markayı e, tahmin etmişsinizdir. Johnnie Walker'ın doğuşu bin sekiz yüz yirmi yılına denk geliyor. John Walker bin sekiz yüz yirmide Kilmarnock kasabasında bir dükkan açıyor. Tabii ki bu şu anda bildiğimiz gibi bir tekel bayi değil. E, sadece içki satmıyor orada, çay satıyor orada, baharat satıyor. Şu anda anladığımız anlamıyla aslında bir gurme dükkan, e, farklı şeyleri de sattığı bir gurme bakkal gibi düşünebilirsiniz. E, John Walker aslında içki içmeyen bir insan, teetotaler deniyor, e, o insanlara o yıllarda. E, sonraki yıllarda oğulları da babasına yardım etmeye başlıyor ve şu anda bildiğimiz Johnnie Walker tarihi zaten oğlu Alexander, Alec Walker zamanında, e, şekillenmeye başlıyor. İskoçya'da bin sekiz yüz altmış yılında bir kanun çıkıyor ve farklı bölgelerde üretilmiş viskileri karıştırıp, yani harmanlayıp farklı markalarla satabilme, e, serbestisi çıkıyor ortaya. Alexander Walker bunu uygulayan ilk isimlerden bir tanesi. İskoçya'nın farklı bölgelerinden topladığı single maltları bir araya getiriyor ve Walker's Old Highland Whiskey diye bir harman viski yaratıyor. Bu dünyadaki ilk harman viski değil. Andrew Usher'ın yarattığı Glenlivet harmanı ilk harman viski, ancak günümüzde bulunmayan bir marka. O dönemde çıkmış bir harman viski. Ancak hemen arkasına Alec Walker'ın, Alexander Walker'ın yarattığı Walker's Old Highland Whiskey bugün de hala günümüzde olan, e, harman viskilerden bir tanesi. Walker's Old Highland Whiskey ile kalmıyor Alexander Walker. Walker's, e, Special Old Highland Whiskey, Walker's Extra Special Old Highland Whiskey gibi markalar yaratıyor. Bunlar çok karmaşık markalar, bunlar çok güzel satılıyor filan ama Alexander Walker'ın kafasında, e, farklı bir vizyon da var. Çok vizyoner bir iş adamı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bin sekiz yüz altmış bin sekiz yüz yetmişli yıllarda biz bunları İskoçya'da satıyoruz ama İngiltere'de ve gelişen bir pazar gördüğü Amerika'da satsak ne güzel olurdu, yurt dışına da gönderebilsek diyerek kasalara doldurduğu Johnnie Walker şişelerini Amerika'ya göndermeye başlıyor.
Yuvarlak şişeler kasalarla Amerika'ya giderken, tabii o zamanlar gemi yolculukları çok uzun sürüyor. Şişeler birbirine çarparak kırılabiliyor. Gittiğinde epey bir fire oluyor. E, dönüşte denizciler şey yapıyor, tamam bu viskiler çok beğenildi Amerika'da ama bu şişeler yolda kırılıyor, yuvarlak şişe olduğu için tıngır tıngır birbirlerine çarpıyorlar. Nasıl bir çözüm bulabiliriz? Alexander Walker o dönemde çok bence önemli bir e, atak yaparak tamam o zaman ben şişelerimi yuvarlak değil kare yapacağım diyor. bin sekiz yüz ellili yıllardan beri tüm Johnnie Walker şişelerinin kare olmasının sebebi kasaya tık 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 oturması, aynı bir Lego gibi ve şişeler birbirine çarpmadığı için yuvarlak şişeden daha az fire veren bir yapıda olması. Alexander Walker bir süre sonra tamam kare bir şişe yaptık, etiketi de üzerine bastık ama bu etiket çok az bir yer veriyor bize ve Walker's Extra Special Old Highland Whiskey yazacak yeterince yer yok deyip etiketleri açıyla yapıştırmaya karar veriyor ve o günden beri Johnnie Walker'ın bütün etiketleri belli bir dereceyle, belli bir eğimle yapıştırılıyor şişelerin üzerine. Burada Johnnie Walker tarihinin ilginç ayrıntılarından bir tanesi bin sekiz yüzlerin sonu bence. Çünkü bin sekiz yüzlerin sonunda bugün bildiğimiz anlamda global marka yok dünyada. Düşünün dünyanın bütün global markalarını, şu anda konuştuğumuz Apple'lar, McDonald's'lar, Ford'lar gibi dünya markalarını, o yıllarda Coca-Cola gibi markaları, o yıllarda hiçbiri yok. O yıllarda yetmiş seksen ülkede satılan bir marka olduğu için Johnnie Walker pazarlama tarihi açısından, yalnızca içki tarihi, viski tarihi açısından değil, pazarlama tarihi açısından da e, önemli bir marka. Alexander Walker ve o, e, devamında kendi oğlunda yarattığı ilginçliklerden bir tanesi de bin dokuz yüzlü yılların başında oturup düşünüyorlar. Tamam, elimizde çok güzel viskiler var. Walker's Old Highland Whiskey, Walker's Special Old Highland Whiskey, Walker's Extra Special Old Highland Whiskey ama bu markalar çok kafa karıştırıcı. E, tüketici de anlamıyor hangisi nedir. Biz bunları kolaylaştıralım diyorlar. Nasıl kolaylaştıralım? Tamam, biz bu şişelere bir renk verelim ve renk koduyla bilinsinler. Ve Johnnie Walker White Label, Johnnie Walker Red Label, Johnnie Walker Black Label on iki olarak değiştiriliyor. Yani bin sekiz yüz altmışlarda ortaya çıkan bu üç viski bin dokuz yüzlerin başında White Label, Red Label ve Black Label olarak devam ediyor hayatına. White Label bir süre sonra piyasadan çekildiği için Johnnie Walker White Label diye bir şişe şu anda dünyada yok. Ancak Red Label ve Black Label on ikiyi sanıyorum bilmeyen yoktur. Zaten o yıllardan başlayarak dünyanın en çok satan İskoç viskisi olarak dünyanın her yerinde bulunabilecek viskiler. Red Label ve Black Label on ikinin ardından Johnnie Walker elbette pek çok şişeyle devam ediyor tarihi boyunca. Gold'uydu, on sekiziydi, Platinum'uydu, Blue Label'ıydı derken şu anda sayısız Johnnie Walker şişesi görebiliyoruz pazarda. Ancak en eski Johnnie Walker Şişeleri dediğimizde Red Label ve Black Label on iki geliyor aklımıza. Johnnie Walker bu sene iki yüzüncü yılını kutluyor. bin sekiz yüz yirmide başlayan bir firma iki bin yirmi yılına gelince iki yüz yıldan bahsediyor. Bir global marka için çok çok önemli bir yıl, iki yüzüncü yıl. iki yüzüncü yıl için Johnnie Walker özel şişeler yarattı elbette. E, bu şişeler benim de çok ilgimi çekti. Bunlardan bir tanesi Celebratory Blend'ti. Celebratory Blend kutusuyla da çok ilgimi çekti. Çünkü bin sekiz yüz altmışlardaki havayı vermişler şişeye. Bu gerçekten çok ilgimi çekti benim de. Şişeyi açtığımız zaman, kutuyu açtığımız zaman biraz önce bahsettiğim Kilmarnock'taki o bakkalın fotoğrafını görüyoruz. Siyah beyaz bir fotoğraf, bin sekiz yüzlerde çekilmiş bir fotoğraf olduğu için ayrıntılar çok net değil. Ancak e, o günlerden kalma tek fotoğraf olduğu için e, çok ilginç. E, bu fotoğrafın orijinalini de Diageo arşivlerinde görmüştüm İskoçya'ya gittiğimde, özel izinle gezdiğimde. Şişede de yine bin sekiz yüz altmışlar havası var. E, hatta etikete John Walker and Sons yazmışlar, aynı o yıllarda olduğu gibi. Johnnie Walker yazmıyor. John Walker and Sons, yani tam Türkçe'ye çevirirsek John Walker ve Mahdumları, o yıllardaki adıyla böyle özel bir şişeyle iki yüzüncü yılını kutluyor Johnnie Walker. Johnnie Walker yalnızca bu şişeyle değil, tabii başka şişeler, özel şişelerle de kutluyor iki yüzüncü yılını. Bunlardan bir tanesi de Blue Label. Blue Label biliyorsunuz markanın amiral gemisi. Her sene farklı ülkelerde özel limited edition Blue Label'lar çıkar. Bu sene de mesela bunlardan bir tanesi Ghost and Rare şişesiydi. Standart Blue Label'dan da daha limited olan bir Ghost and Rare serisi vardı. Şimdi çıkarttıkları seriyle de üzerinde iki yüz yazan özel bir şişeyle iki yüzüncü yılını kutluyor Johnnie Walker. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Çok kısaca, kısa bir süre içinde sizlerle hem viski tarihini hem de Johnnie Walker'ın iki yüzüncü yılını paylaşmaya çalıştım. Umarım keyifli olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. İskoçların dediği gibi sağlığınıza slancıva.